Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Standoff 2 oynayacağız. Bu mobil yeni güncelleme gelmiş. Yılbaşı güncellemesi. Daha önceden gelmişti aslında ama ben oynayamamıştım. O yüzden şimdi oynuyorum. Bu arada videoma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdi isterseniz başlayalım. Rekabetçi oynayalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada yorumlarda gel terörist mi yoksa diğeri mi olduğunu yazarsınız gerçekten. Şu an giriyor. Evet. Şu anda teröristiz galiba. Evet, teröristiz. Şu an ısınma olduğu için çok bir şey almayacağım. Ah, öldük. Birazcık aim'imiz kötü. Evet. Ya, niye orada silah aldık ki mesela yani sinir oldum. Gerçekten. Kör oldum. Silah almam lazım. Al şu silah. Bak şuna dostum. At şurayı siz. Doldur mermini. Oo, beni nereden görebilir ki arkadaş ya? Sisi içindeyim. Neyse. Ben alıştırma ısınma zaten 7 saniye sonra bitiyormuş ısınma. Uhu. Arkadaş bir kill alsaydım bari ısınmada ya. Evet, ilk başta tabancayla başladık zaten. Şunu alayım. Ben de kör alayım. Nereden gidecek bu? Buradan gidiyor. Bombayı alan kişi öldüğünde bombayı ondan almam lazım yani. Ya. Nasıl öyle bildim ben orada ya? Gerçekten şu anda çok sinirim bozuldu. Uzun zamandır oynamadığım için birazcık körelmiş olabilirim. Evet, adam gerçekten güzel oynuyor. Benim silahımı aldı.
Oo, güzel güzel. Bizim takım iyiymiş. İlk tur birazcık kötü oynadım ama. Tamam. O kadardan da olur. AK'mizi alalım. Körümüzü alalım. Şuradan. Hop. Ya aman. Orada da pusulur mu be? Yemin ederim var ya. Bunun pingi var galiba. Onun gerçekten pingi var galiba. Ama şu anda gerçekten bizim takım iyi oynaması şu anda olmaz yani bu iş. Ben mi aldım? Ben aldım. Sağdan gideceğim. Ben gideceğim dedim ben. Soldan gideceğim. Soldan gideceğim demek istemiştim aslında. Birazcık sesim kısık olabilir çünkü birazcık hastayım. Kusura bakmayın. O yüzden birazcık kısık sesle konuşmaya çalışıyorum. Durayım burada. Herhangi biri gelirse direkt şuradan pat diye. Kaç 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 kaç. Patlayacak. Allah be. Öldüm. Neyse. Valla takım benim sayemde kazandı. Okey alalım. Bunu alalım, bunu alalım. Şunu alalım. A'ya ya. A'ya gelin. Oğlum be vallahi. Ya kör attım bir de o kadar ya. Vallahi.
Ölme ölme ölme. İki canı kaldı. Hiçbir şey yapamaz. Şu an 3-1 yeniyoruz. Güzel. Şunu alalım. Ben de bir bakalım. Yine aynı yerden gideceğim. Kanka ay ay ya. Bir daha gelsin arkadaş. Yeter. Sallam bile geliyor. Alırım bu silahı. Ne bir bekliyorsa kör olsun diye attım. Uf, AK AK AK. Aga ben mi kolsuzum yoksa bunlar mı iyi oynuyor ya? Vallahi sinir oldum ya. İkide bir ölüyorum arkadaş. Güzel. Vallahi galiba şu takım arkadaşlarım sayesinde kazanıyorum. Aslında gerçekten iyi oynuyorum ama şu an galiba uzun zamandır oynamadığım için birazcık körelmiş durumdayım.
Beyefendi, sizi dışarı alabilir miyiz?
Olur.
Yeni
Oda değiştirdim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya git be. Vallahi bu kadar olur ya. Adama tutturamadık şeylere bak, bana tutturduğu şeylere bak. Şaka gibi. Aman.
AK almayayım, şunu alacağım bu sefer. Şimdi bomba aldım. Kanka A'ya. Lütfen. Ya gerizekalı hareket etsene. Pusayım bari. Beni gelirse hem alırım hem de öldürür. Ya kafamı daha yeni mi diyorum ya. Allah, o silah neydi? Geç. AK al. Al şunları al. Radical al. Körde kalsın. A'ya. Ya yine mi ya? Direkt oraya odaklanacak o yüzden. Yapma be. Üf, oğlum sen nasıl öldüğünü koruyorum seni 2 saattir ya. Tuna Bro. At kanka Tuna Bro. Kimdi? Şu galiba. Ha, AFK kalan. Şimdi soldan gidelim. Sprey sprey sprey. Kör attım olmaz. Hop. Gel baba. Kır onu babalık. Pusuyorum buraya.
Hop. Kaç. Patlamasın. Ah, AK'sini çok güzel almam. La patlayacak. Ah! Gitmek istemiyorum diyeceğim de oğlum zaten şey yani. Her şeyimize gidecek takım değiştiriyoruz. Bakalım, bu çok önemli. Deagle alamayacağız. Hepsi alalım. Neyse. Nasıl dostum? Bak alime kızı. Hop. Buradan gidelim. Buradan illa ki biri gelir. Geliyor biri. Yok, binadan geçti. Koş. Binadan giden var. Ya kanka aman. Allah, siz nasıl ölüyorsunuz 2 saniyede ya? Harbiden 2 saniyede öldüler adamlar ya. Deagle alacağım. Anam. Onlar gelmeden önce pusayım şuraya ben. Koş. Ya kanka. İkinciyi vursaydım ölüyordu ya. Güzel. AK'yi al bence diyecektim. Neyse.
Ne yapıyorsun çocuğum? Çocuğum.
Evet. Kör attı. Aferin size gerçekten. Ya bir git be. Çözün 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 çözün. Hadi hızlı hızlı hızlı. Al sen o AK'yi. Güzel de senin varmış. Güzel. Param yeterse şunu alacağım. Güzel. Tamam. Şunu açacağım. Yok, buraya buraya. İkisi de orada. Koş. İkisi de orada. Yardıma gidiyorum. Kanka yardıma gelmiştim ama sen hallettin, adamsın dostum. Zırh aldım. Güzel geldi, Deagle alırım kendime. Ne? Ben nasıl görmedim la onu? Cidden.
Ne oldu? Ne oldu? Allah, silahım şu anda çok kötü gerçekten.
Ama işte orada farmazi eğitim de alması, karşılık sertifika da alması gerekiyor ya ek bir. Ya o bizim ülkemizde de var. Benim bir tane vardı o zaman üyem vardı farmasiden. Kadın inanılmaz bir doktormuş yani yurt dışında. Yaşı da vardı kadının o zamanlar şimdi 50 50 yaşında kadın. Ondan sonra neyse Türkiye'de ameliyatlarda anestezi uzmanı olarak çalışıyor bu kadın. Ama aslında şey yurt dışında doktor. Geri getirmiş. Sınavlara girmiş, inanılmaz memnun. Farmasöti ve doktor uzman olarak, doktor olarak çalışıyor. Cerrahmış da yurt dışında da. Ama bayağı bekledi kadın burada. 5 yıl bekledi hani o sınavı sertifikaları aldım da hani
Ya kanka bak bu kaçtır bana headshot'tan öldürüyor vallahi bak.
yine
Ah, gerçekten çok sinirim bozuldu. Kanka nereye sıkıyorsun ya? Sen niye sen hep bu silahı alıyorsun ya? Allah Allah. Sanki harikulade bir silahmış gibi. Ah, bombayı kurdu.
Kargo zannettim ya sizi arayayım da dedim. Arayayım dedim.
Hepsi öldü.
Ne çek
Çöz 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 hadi. İnşallah şeyim vardır. Ah, varmış. Güzel. Yendik. Gerçekten güzeldi.
Bir şey diyemiyorsun zaten. Benim çocuklar evlendi. İşte 3-4 sene oldu herhalde evleneli.
Evet.
Ki onun da
İstatistiklere baktığımızda sonuncuyum. <laughs> Ne kadar güzel bir tablo gerçekten.
ondan herhalde hani ister istemez da yaşadılar.
Neyse, ödüllerimize bakalım. Şansı 30 para verdi. Ona da teşekkür ediyoruz gerçekten. Neyse, çıkış diyelim.
Ya çocuk arada İstanbul'a geliyor, ofise geliyor, gidiyor yani evden çalışıyor. Onun bile
Aman.
saatte var. Bir saatte geliyor.
Arkadaşlar 22 dakikalık video oldu şu anda. Ben tabii bunu editleyeceğim daha. Kısaltırım, 10 dakikaya falan belki düşürürüm. 10 dakikaya kadar düşüreceğimizi düşünmüyorum da.
Şey, 2 saat gidiyor.
Arkadaşlar şöyle skinlerimi göstereyim size.
Böyle. Gym 2.09 Gym var. Evet arkadaşlar, ben çok eğlendim. İnşallah siz de eğlendirebilmişimdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Hepinize görüşürüz. Öpüyorum yanakçıklarınızdan.